İyi akşamlar arkadaşlar. Benim arabam kontak basmıyordu. Elektrikler geliyordu ama kontağın ışığı yanmıyordu. Sebebini iyi araştırdığımda şu parça, buna şey diyorlar, termik diyorlar. Termik. Yani kontak şarteli de diyebiliyorlar. Ben değiştirdim bunu. Buradan çıkartıp anahtarı çıkartıyorsunuz yerinden. Sonra zaten iki tane vidası var burada. Bir tanesi bu. Bir tanesi şu arkada. Onları söktüğünüz zaman hemen çıkıyor. Yani bir şey yapmanıza gerek kalmıyor. Benim arızam buymuş. Yani üst lamba ışıkları yanıyor ama kontak gelmiyor. Marş almıyor. Sebebi bu. Mesela şu parça anahtar kısmına giriyor. Yani bu dönüyor. Bu döndüğü zaman sigortayı açıyor. Marşa basıyor. Yani elektrik aksamı, yani bu da yanmış baktığınız gibi. Ben değiştirdim şöyle. Şu parçayı şimdi yerine takacağım. Denedim, çalışıyor da. İyi akşamlar.